Benim kaçtığım yer bir buçuk saatlik yol. Peker, bizim de yerimiz bir buçuk saat sana kardeş. İstediğin zaman gelebilirsin. Yalandan yere kolpa yapma. Selamünaleyküm. Geçenlerde bir video paylaşmıştım. Ee, Sedat Peker'le ilgili Alaaddin Çakıcı'ya karşı bir tavır takındığını hissettik. Alaaddin Çakıcı bizim çok sevdiğimiz bir abimizdir. Babamın cezaevi arkadaşı, yakın dostumuzdur kendisi. Sedat abi de bizim çok sevdiğimiz bir abimiz. O da babamın arkadaşıdır. Saygı duyduğum bir insandır. O anki bir ruh haliyle Sedat Peker'e bir video çektim. Yaptığının yanlış olduğunu beyan etmek için. Fakat abilerim, yakın dostlarım, Alaaddin abinin yakın arkadaşları bana telefonla ulaşıp yaptığım yanlış olduğunu, böyle bir video keşke yapmasaydım, Sedat abi arayıp sorsaydım aslı var mı diye beni ikaz ettiler. Benim babam da yıllarca gayrimeşru alemde kovalayıp makam mevki sahibi bir insandı. Herkes tanır. İsmini vermeye de gerek yok. Bilen biliyor. Sedat Peker'i seviyor muyum? Seviyorum. Saygı duyuyor muyum? Duyuyorum. Alaaddin abi çok seviyorum. İkisi de benim abim, reisimdir. Ben bu videoyu kaldıralı çok oldu. Fakat bazı siteler bu videoyu kopyalayıp yapıştırıp paylaşıyorlar. Benimle alakası yok. Baba dostlarım, Sedat abinin yakın arkadaşları beni aradı. Buldular. Gereken bilgiyi verdiler. Ben de yaptığım videoyu kaldırdım. Sedat Peker'i de seviyorum. Alaaddin abi de seviyorum. Benim gayrimeşru alemde hiçbir alakam, ilgim yoktur. O ortamlarda da işim bezim yoktur. Babamın tarafıyla ben bu alem içerisinde büyüdüm. Sedat Peker'i de seviyorum. Alaaddin abi de seviyorum. Allah onları var etsin. Başka da adam tanımıyorum. Bu alemde iki tane reis var. Birisi Alaaddin abi, öbürü Sedat Peker. Sakın bir videoyu